Herkese merhabalar. 4. sınıf taktikli soru bankamız hazır arkadaşlar. Hatta kargodan şimdi geldi. Ben hemen böyle poşetten çıkarıyorum. Biliyorsunuz bu taktikli olduğu için özel bir poşet içerisine geliyor. Neden? Çünkü içerisinde çok güzel stickerlar var ve bu stickerlarla sizler bu posterleri güzel güzel süsleyeceksiniz ve harika çalışmalar yapacaksınız. İsterseniz gelin hemen kitabımızın hikayesiyle başlayalım. 4. sınıf taktikli soru bankamızda Türkçe, matematik, fen dersleri var ve doğru taktiklerle şampiyonluğu garantiliyor. Peki nedir öğretmenim doğru taktikler derseniz hemen sizlere göstereyim. Öncelikle bizler soruları çözerken diyelim ki Türkçe'de ya da matematikte soruları çözerken takılıyor biliyoruz. Çok normal bir şey. Takıldığımız zaman kare kodu okutarak soruların çözümünü izleyebiliriz. Ya da bizim önümüzde konu anlatımlı kitaplar varsa onlara bakarak bu buydu, bu buydu diyebiliriz. Ya da bize lazım olan taktikleri yani bilgileri bu kitabın arkasında yer alan, bakın burada çok güzel stickerlar var, hemen göstermek istiyorum. Burada mesela sözcükte anlamla alakalı bir stickerımız varmış Türkçe'de. Bunu buradan böyle pıt diye çıkarıyorum. Sözcükte anlam 2 sticker'ı. Bunu sözcükte anlam yani Türkçe testimizin içerisinde buraya güzelce yapıştırıyoruz. Sonradan da buna benzer işte aynı zamanda sadece Türkçe'de değil matematikte de stickerlarımız var buraya yapıştırabileceğimiz ve aynı zamanda fende de var tabii ki. Fen dersiyle alakalı da yine burada stickerlarımız var. İşte bu etiketleri, bunları mesela güzel, mesela kuvvetin etkileri demiş. Burayı alıyorum mesela, ne demiş? Maddenin özellikleri. Bu sticker'ı böyle güzelce buradan çıkarıyorum. Maddenin özellikleri testini çözerken, şimdi nerede burada? Kuvvetin etkileri, fen neymiş? Maddenin özellikleri 2. Maddenin özellikleri 2'yi buraya güzelce yapıştırıyorum. Tabii burada maddenin özellikleri 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü hepsini yapıştırdıktan sonra buradan fenden açıyorum mesela. Nerede? Maddenin özellikleri konusunu açıyorum ve ardından da bununla alakalı güzel güzel soruları çözmeye başlıyorum. Diyorum ki buradaki bu soru bununla alakalı, buradaki soru bununla alakalı ve takıldığım sorular olursa kare kodu okutarak soruların çözümünü net bir şekilde uzman öğretmenlerden dinleyebiliyorum. Burada dolayısıyla iki tane yöntem var. Bir, soruları çözerken karşımda bulunan posterlere bakıyorum, stickerlara. İki, takıldığım soruların çözümünü uzman öğretmenlerden dinlemiş oluyorum. Burada hem dikey sorularımız var hem de yatay sorularımız var. Bu sorularla birlikte ve taktiklerle birlikte muhteşem bir şekilde konuları anlayacağız. Bu takbillere, yani biz bu stickerlara takbil adını veriyoruz. Niye? Bunu böyle hop diye böyle buradan pıt diye çıkardıktan sonra Türkçedeki takbil kısmına hop diye yapıştırıyoruz. Sonra da testleri bitirdikçe burada da test tik yapıyoruz. Test tik yapıyoruz. Yani taktik bu şekilde tamamlanmış oluyor. Doğru taktiğimiz bu. Sizler de hem dikey hem yatay sorularımızla hem posterlerle mükemmel bir şekilde Türkçe'de, matematikte ve fende 4. sınıf konularını harika bir şekilde anlayacaksınız. Bu soruları çözdükçe, bu soruların çözümünü öğrendikçe, harika bir şekilde konulardan konulara geçtikçe süper bir şekilde konuları öğrenmiş olacaksınız. Ve taktikli kitabımız sayesinde 4. sınıfta bu derslerde en yüksek başarıya ulaşacaksınız. Kitabımızı açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden bulabilirsiniz ya da size yakın Tonguç kitapçılarından isteyebilirsiniz. Hadi bakalım şimdiden derslerinize başarılar arkadaşlar.